Basın mensupları, on Aralık akşamı İstanbul Beşiktaş'ta meydana gelen hain terör saldırısında şu ana kadar açıklanan resmi rakamlara göre kırk dört polis memuru ve vatandaşımız şehit olmuş ve yüz ellinin üstünde vatandaşımız ise yaralanmıştır. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımızın ise bir an evvel şifa bulması en büyük dileğimizdir. Şu husus bilinmelidir ki alçak terör eylemleri hiçbir şekilde başarıya ulaşamayacak, aziz milletimiz terör örgütlerine ve taşeronlarına asla fırsat vermeyecektir. Binlerce yıldır varlığını ve bağımsızlığı için her türlü bedeli ödemiş olan yüce Türk milleti, hain terör saldırılarına karşı da gereken cevabı muhakkak verecek ve teröristleri döktükleri kanda boğacaktır. Milletimizin ortaya koyduğu bu iradenin devletimizi yönetenlerde de eksiksiz bir biçimde tezahür etmesi, terörle mücadelenin azim ve kararlılıkla sürdürülmesi, faillerin bir an evvel bulunup cezalandırılması ve bir daha böyle eylemler yaşanmaması için gereken her türlü hukuki ve cezai tedbirlerin alınması en büyük beklentimizdir. Unutulmamalıdır ki terör örgütleri yabancı güçlerin taşeronluğunu yapan zavallılardır. Bu nedenle bu saldırının ardındaki tüm yerli ve yabancı işbirlikçiler tespit edilerek gereken her türlü mücadelenin yapılması en büyük gerekliliktir. Güvenlik güçlerimiz bir yandan sınırlarımız içinde, bir yandan da sınırlarımız ötesinde terör örgütlerine karşı kahramanca bir mücadele vermektedirler. Irak'ta ve Suriye'de ülkemizin sürdürdüğü operasyonlar ile bu hain saldırı arasında bir bağlantı olabileceği hususta gözden kaçırılmamalıdır. Türkiye Cumhuriyeti Irak'ta ve Suriye'de terör bataklığını kurutuncaya kadar mücadeleyi sürdürmelidir. Terörü besleyenler ve büyütenler şunu bilmelidirler ki, bugün beslediğiniz ve büyüttüğünüz terör örgütleri yarın sizi de vurur. Kıymetli basın mensupları, bu saldırının hedefinde aziz milletimiz, kardeşliğimiz, birlik ve beraberliğimiz vardır. Ancak şu iyi bilinmelidir ki milletimiz yaşanan her acı hadiseden sonra daha fazla kenetlenmekte ve kardeşlik duygularını derinden hissetmektedirler. Bu düşüncelerle tekrar yaşanan elim terör saldırısını şiddetle ve nefretle telin ediyor. Yaşamını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz.